Öncelikle merhabalar. Ee, buradan tüm hastalara acil şifalar diliyorum. Ee, ben irritabl bağırsak sendromuna yakalandım ve e, geçtiğimiz yaz ayında ve altı aydır bu rahatsızlıkla uğraştım. Ee, sonunda İsmail Hocam'la tanıştım. Ee, daha doğrusu İsmail Hocam, ben tamirciyim, kendi kapıma nasip oldu Rabbim tarafından. Çünkü o kadar çok dua ettim ki hani artık yani son hani kendimi böyle intihara kalkışacaktım yani o derece hayattan böyle soğudum, bezdim yani. Ondan sonra gitmediğim hastane kalmadı. Tahliller olsun, kan tahlilleri olsun, röntgenler, M R'lar, ultrasonları, e, kolonoskopi, endoskopi de oldum. Yani soruyorsun doktora, e, kimisi gastrit diyor, kimisi diyor hani e, İ B S tanısı koydular yani ama emin olamıyorsunuz yani bu rahatsızlıktan dolayı. Hani diyorsunuz ki hani başka bir hastaneye gideyim, hani başka birisi hani yani bir şeye inanmak istiyorsunuz yani. Kafanıza hani koyun bir şeye inanmak istiyorsunuz ama e, inanmak için de hani bir şeyler yani araştırıyorsunuz iyice ama e, bunun tedavisini hani e, nasıl desem nasıl desem e, yani İsmail Hocam sayesinde ben şu an e, altı ay sonra ayağa kalktım.
O doktordan iyi oldum de. Ayaktayım de.
Hani ayaktaydım daha doğrusu ama on gün on beş gün evden çıkamadım. İş ev iş ev, hani ev, evimle işim arasında kısa bir mesafe var yani. Ben başka yerde çalışmış olsaydım çalışamazdım. İşten çıkardım. Yani o derece beni hani bir yere götüremiyor. Anksiyete bozukluğu yaptırıyor. Ondan sonra kaygı korku bozukluğu. Kaç sefer hastaneye böyle zor attım kendimi böyle kaygı, panik, korku. E, gaz birikintisi, gaz yoğunlaşması. Yani tek başıma bir yere gidemiyordum. Şu an e, Allah'ıma şükürler olsun İsmail Hocam sayesinde bu ürünleri kullandım. Yani sizin de biliyorum o kadar çok araştırıyorsunuz, ediyorsunuz. Hani bir şeye inanmak istiyorsunuz. Yani yani İsmail Hocam'la iletişime geçmenizi isterim. Ee, İsmail Hocam'ın sayesinde de dedem benim mesela dedemle babaannem böyle yürüyemiyorlardı. Yani o vesile oldu bana. Ondan sonra ben de onlara vesile oldum. Şu an çok iyi durumdalar. Ee, kendilerini göstereyim isterseniz, buradalar.